Selamlar, sevgiler canlarım. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sipariş için içli köfte hazırlayacağım. İçli köftem için önce iç harcını yapacağım soğuması için. Dolaba kaldıracağım. Şöyle bir kaşık dolusu. Biraz daha aldım. Şöyle bolca 100 gramdan biraz fazla tereyağı. Tereyağım eridi. Şöyle 2 adet büyük boy soğanlarım vardı. Onları doğradım. Soğanlarım öldü. Soğanlarım biraz kavurduktan sonra 1 kilo kıymam var. İyice karıştıralım. Hiç topaklık kalmasın. Ezelim iyice. Biraz daha suyu var, çekecek. Bu aşamada bir tatlı kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı domates salçası koyuyorum. Çok az tuz atacağım. Bir tatlı kaşığı tuz. Bir tatlı kaşığı karabiber. Bir tatlı kaşığı da pul biber attım. Bunun içine çok az da kekik atacağım. Kekik et olduğu için etli her şeye koyuyorum kekik. Faydalı olduğu için. Biraz daha çektireceğim suyunu. Ondan sonra kapat. İyice suyunu çektirdim. İnce doğranmış bir tutam maydanoz koydum.
Bunu borcama koyacağım. Oda sıcaklığına geldiğinde dolaba kaldıracağım. İyice buz gibi olması lazım. Şu yağlarının falan donması gerekiyor. O yüzden tereyağıyla yapıyoruz ki hem kıyma hem yağı donsun. Evet, içimiz böyle. En son soğuduktan sonra cevizini koyacağım. Yani ılıdıktan sonra cevizini koyacağım. Biraz sıcaklığı çıktıktan sonra bir su bardağı ceviz koyuyorum. Şimdi bunu dolaba kaldıracağım. Soğuması için. Burada 4 bardak ince bulgurum var. Köftelik bulgur. Bir bardak da irmik koyacağım. Bir kaşık da, bir yemek kaşığı da tuz attım. Kaya tuzu. Çok kaynar olmayacak suyumuz. Şöyle 1,5 bardak da sıcak su koydum. Sadece sıcak olsa yeter. Yani ılıktan biraz sıcak olsun yeter. Çok az daha su koyacağım. İki bardağa yakın su koydum. Bulgurum fazla olduğu için. Bunu etim iyice soğuyana kadar bekleteceğim. Evet, yoğurmaya başlayacağım şimdi. Bulgurum şişti. Bir tatlı kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı domates koydum. Karışık. Yanıma da soğuk su aldım. Bir yumurta. Bir bardak un. Bardak ölçüm 200 miligram. İlk başta şöyle suyu biraz dökeceğim.
Şimdi bu aşamada 10-15 dakika yoğurdum. Biraz çekti. Şimdi suyu koymayacağım. Sadece elimi ıslatacağım. Sadece elimi ıslatarak yoğuracağım bu aşamadan sonra. Bayağı toparlandı. Sadece şöyle elimi suya batırıyorum. Bu kıvama geldi. Soğuk su olacak, sıcak su olmaz. Şöyle 1,5 kaşık iç koyuyorum. Şöyle fazlalıklarını alıyorum. Böyle. Sipariş yaptığım için ince yapıyorum. Büyük yapıyorum. Bir buçuk kaşık da iç koyuyorum.
Fazlalığını alıyorum. Böyle yuvarladıkça çıkıyor zaten fazlalığı. Onu alıyoruz. Zaten böyle böyle yaptıkça şu uçta birikiyor fazlalığı. Eğer onları almazsak kalın olur. Bir tanesini kızartacağım. Şimdi buraya yağımı koydum. Normalde kızartmadan vereceğim de deneme amaçlı yağımı koydum. Yağım kızmış. Altını kısıyorum. Köftemi içine atıyorum. Çok kızdırmayın yağı. Yağı kızdırdığımız zaman köfteler hemen haşlanıyor, kızarıyor. Köftelerin dışı, altını da kıstım. Normal ayarda, kısık ayarda. İlk başta çok kızdırırsak yağı bir anda dışı yanıyor. Yani haşlanmış oluyor. Böyle yavaş yavaş kızarırsa daha güzel oluyor.
Gördüğünüz gibi çatlama matlama hiçbir şey yok. Şimdi biraz yağımı açabilirim. Yağ hafif soğuduğu zaman, kızartması geciktiği zaman altını açıyorum. Evet, bu kadar yeter. Biraz fazla fazla kızarttım. Daha az da kızartabilirsiniz. Bu da içi. İçi de böyle. O kadar ince ki, ince olmuş ki çıtır çıtır olmuş. İnce olduğu zaman çıtır çıtır oluyor. Çok güzel olmuş. Evet, köftelerim hazır. Bunları teslim edeceğiz bunları şimdi. Yiyenlere afiyet olsun, afiyet şifa olsun inşallah. Böyle beşer, on, beşer, yedişer tane paketledim böyle. Yiyenlere afiyet şeker olsun inşallah. Canlarım, beni takip etmeyi unutmayın lütfen. Desteklerinize ihtiyacım var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.